Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Koordinasyon İzleme ve Değerlendirme Komisyonu'nun çok değerli üyeleri, değerli basın mensupları. Bugün 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Uluslararası Mücadele Günü, anlamlı bir gün. Bizler de komisyon toplantımızı özel gündemle bugün 81 ilde olduğu gibi ilimizde de gerçekleştiriyoruz. Komisyon toplantılarında bildiğiniz gibi kadına yönelik şiddetle mücadele kapsamında ilimizde yürütülen çalışmaları, alınması gereken tedbirleri ve yerine getirilmesi gereken hususları hep birlikte tespit ediyoruz. Bugün münasebetiyle bazı konularda açıklamalar yapmak istiyorum. İnsana ve canlılara karşı şiddet hastalıklı ruh halinin dışa yansımasıdır. Kadına karşı şiddet ise daha vahim olarak bir insanlık suçudur. Kadına karşı şiddet insan onuruna yapılmış bir saldırıdır. Kadına karşı şiddet tüm aile fertlerine yapılmıştır. Sadece kadına değil. Şiddet uygulayarak şahsiyeti yok eden biriyle şiddet uygulanarak onuru zedelenen birinin bir arada yaşaması neredeyse imkansız hale gelir. Şiddet uygulanarak devam eden evliliklerde büyüyen çocuklarda sağlıklı bir karakter oluşumunu sağlamak olanaksızdır. Hiçbir şey, ekonomik zorluk, başkasından görme, geçimsizlik gibi mazeretler şiddeti mazur gösteremez. Yüce dinimizde, örf ve geleneklerimizde kadına ve aile bireylerine karşı şiddetin asla yeri yoktur. Şiddeti haklı göstermeye yönelik her türlü ifade ve açıklamaya, davranışlara hep birlikte karşı çıkmamız gerekir. Şiddet uygulayan kişi zayıf karakterli, konuşmaya açık olmayan, zorba, bencil, dünyayı kendinden ibaret gören narsist, hastalıklı bir kişiliğe sahiptir. Kadına karşı şiddet, kendi acizliğini saklama gayretidir. Hayatla mücadele etmesini başaramayanlar, başarısızlıklarını örtmek için şiddete yönelirler. Bugün yüz binlerce kadın aile içi şiddetten muzdarip yaşıyor. Yüzlerce kadın şiddet sonucu hayatını kaybediyor, çocukları öksüz kalıyor. Sağlıklı ve mutlu bir toplum saygın bireylerle mümkündür. Onuru zedelenmiş, çaresizce devlete ve başkalarına sığınmak zorunda kalan kadınlar ve çocukların olduğu ailelerden topluma, kendisine ve milletine yararlı nesiller yetişmesi çok zordur. Kadına karşı şiddete dur diyelim, ailelerimizi ve nesillerimizi koruyalım. Değerli basın mensupları, ülkemizde kadına yönelik şiddetin önlenmesi kapsamında çok önemli reformlar gerçekleştirilmiştir. 6284 sayılı Ailenin Korunması ve Kadına Karşı Şiddetin Önlenmesi Hakkında Kanun bu mevzuat düzenlemelerin başında gelmektedir. Bu kanunda koruyucu tedbir kararları, Mülki amir ve hakim tarafından verilebilen, gecikmesinde sakınca bulunan hallerde kolluk tarafından verilebilen koruyucu tedbir kararları, önleyici tedbir kararları, şiddeti önleme ve izleme merkezleri, koruyucu ve önleyici tedbirlerin takibi konusunda ŞÖNİM dediğimiz şiddeti önleme ve izleme merkezleri görevindir. Psikolojik destek, barınma, sağlık yardımı, maddi yardım, hukuki destek ve meslek edindirme gibi yardımlar sunulmaktadır kadınlarımıza. Aile içi şiddet birimleri jandarma ve emniyet bünyesinde faaliyet göstermektedir. Bu birimlerimizde kadın personelde görevlendirmesi yapılmıştır. Kadınlarımıza kolaylık sağlanması açısından. Alo 183 hattı Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından yürütülen 155 polis ve 156 jandarma hatları da kadına yönelik şiddet olaylarında ihbarın yapılabileceği ve şikayetlerde bulunabilecek telefon hatlarıdır.